Aa, ne oluyor burada? Ferhat Usta'nın veda yemeğini mi yapıyoruz?
Hayır. Ferhat Usta yine bizimle birlikte. Geri döndü.
Allah Allah, siz insanları ne çabuk affediyorsunuz ya. Kov gitsin, çağır geri gelsin. Bu ne böyle?
Biz kimseyi kolay affetmiyoruz Sumru. Suçlu olan yakalanacak zaten, merak etme. Biz sadece şefin artık suçsuz olduğuna inanıyoruz. Hatta eminiz bundan.
İyi madem. Ben de istemem tabii işsiz kalmasını. Yani Allah kimseyi gördüğünden geri koymasın, değil mi?
Biz masum olduğuna kanaat getirdik.
İyi madem. Ben de katılayım.
Bunun ne işi var sende?
Aa, yeni aldım. Ne? Yani kuyumcudan aldım. Bir tane nişanlı kız varmış. Çok kötü bir duruma düşmüş. Ondan sonra getirip takılarını satmış. İkinci el yani.
Ya Sumru saçmalama, ver şunu.
Aa, ne yapıyorsun Cenk ya? Aa. Güzel ama değil mi? <laughs> Dünyanın parasını verdim.
Ne verdiysen iki katını veriyorum, tamam mı? Ver.
İki katı diyorsun. Düşünelim. Olur. Peki vereyim. Aa, çıkmıyor. Nazlanıyor. Al bakalım. Azra da bu kıyamı unutmasın.
İç huzurun için azıcık da olsa insanlık kalmıştır diye düşünmüştüm. Ama görüyorum ki hiçbir umut yok.
Siz benim için endişelenmeyin Feride Hanım. Ben iç huzurumu buldum. Ama bence dönüp ailenize baksanız iyi olur. Çünkü burada huzursuz olan bazıları var.